Felsefi Eş'ari tabaka. Bu aşama, Eş'ari fırkasının akideyi açıklamada felsefi aidiyetini açıkça ilan ettiği dönem olarak kabul edilir. Hatta bu dönemde filozofların kitapları şerh edilmiş ve önceki dönemlere kıyasla Eş'ari mezhebi içerisinde bu kitaplardan yoğun şekilde nakil yapılmaya başlanmıştır. Bazen burhani felsefi düşünce, felsefi irfani tasavvufla harmanlanabilir. Bu da Ebu Hamid el-Gazali'nin metodudur. Bu dönemin öncülerinden olan Gazali ile birlikte Fahrettin er-Razi ve Amidi de yer almaktadır. İbn Haldun'un tarihinde şu ifadeler yer alır. Belki onlar, kelam yöntemine, felsefecilerin imani inançlarla çelişen görüşlerine verdikleri reddiyeleri de dahil ettiler ve onları inançlara muhalefet eden kimseler olarak saydılar. Çünkü müptedi fırkaların birçok görüşüyle felsefecilerin görüşleri arasında benzerlik vardı. Bu yöntemde kelami bir tarzda ilk eser yazan kişi Gazali olmuştur. Ardından İmam Fahrettin er-Razi gelmiş, bir grupta onların izini takip etmiş ve onları taklidi esas almışlardır. Daha sonra gelen geç dönem Eşarilerse felsefe kitaplarıyla olan temaslarını derinleştirmiş ve iki ilmin, felsefe ve kelam, konusu birbirine karışmıştır. Böylece meselelere dair karışıklık meydana gelmiş, her iki ilimde de meselelerin aynı olduğu zannedilmiştir.
İbn Bedran, El-Medhal ila Mezhabil İmam Ahmet adlı eserinde şöyle der. Sen de ey hak nuruyla desteklenmiş olan kişi, eğer kendilerini Eşari sanan kimselerin kitaplarına bakarsan, onların Aristo'nun ve onun izinden giden İbn Sina ve Farabi gibi filozofların mezhebi üzere olduğunu görürsün. Kitaplarının başlıklarında tevhid ilmi yazılıdır. Ancak içeriği felsefenin ilahiyat ismi verilen kısmından başka bir şey değildir. Eğer söylediklerimiz ve bu kelam hakkında şüphedeysen, Adududdin Elici'nin El-Mevakıf'ına, Sidi el-Cürcani'nin şerhine ve üzerindeki haşiyelere bak. Sonra da İbn Sina'nın El-İşarat ve Eşşifa kitaplarına ve bunların şerhlerine dikkat et. Zira hepsinin aynı vadiden çıktığını göreceksin. Aralarında tek fark, birinin Mutezile, diğerinin Cebriye gibi isimleri açıkça kullanmasındadır. Bu kitaplarda hangi tevhid vardır ki binlerce felakete düşmeden elde edilsin? Eğer o yolcu bu tehlikelerden kurtulsa bile sonunda elde edeceği tevhid, filozofların ve mülhitlerin tevhidinden başka bir şey olmayacaktır.
İşte bu Et-Tavali ve El-Matali şerhleri ve haşiyeleriyle meşgul olanların halidir. Biz de vaktiyle bu kitaplarla meşgul olduk. Fakat onlarda sadece yazarlarının kendilerini çeşitli şüphelere soktuklarını ve sonra da bu şüpheleri kapatamayıp kendilerini ikna etmeye çalıştıklarını gördük. Ne zaman bir kapıyı kapatsalar, başka kapılar açıldı. Böylece kelamı uzattılar, ciltlerce kitap yazdılar ve sonra da bu kitapları hem insanlara hem de kendilerine zorunlu tuttular. Oysa kendileri bile bu kitaplardan hidayet elde edemediler. Başkası nasıl edecek? Vallahi onlara Nuh'un ömrü verilse, yeryüzünü kitaplarla doldursalar da hidayeti bulamazlar. Ancak hidayet kitap ve sünnettedir ve selefin akidesine dönmekledir. O halde ey nefsine nasihat eden kişi, daha en baştan bu yolda ol. Nefsini o vadilere sürme de helak olma. Ben senin için nasihat eden bir emin, güvenilir kimse olarak bunu söylüyorum. Allah seni hidayetiyle korusun.
Razi, Cüveyni ve Gazali'den sonra Eşari mezhebinin büyük tahkik ehli alimlerinin son halkasıdır. O, kendisinden sonrakiler için Meşşai, Aristocu felsefecilerin yöntemiyle açık bir şekilde felsefeye yönelmenin yolunu açan kişidir. İ.G. Teftazani ve Cürcani bu yolu takip etmişlerdir. Bu okulun kelami ispat yöntemi önceki seleflerinden farklı değildir. Ancak felsefi delillere dalmalarıyla birlikte ifrat ve tahrifleri daha da artmıştır. Felsefi akla aykırı olduğu için zahire göre amel etmenin caiz olmadığını açıkça beyan etmiştir. İbn Haldun Tarih adlı eserinde şöyle der: Bu geç dönemde yaşayanların yöntemleri birbirine karışmıştır. Kelam meseleleriyle felsefe meseleleri iç içe geçmiştir. Öyle ki iki ilim dalı birbirinden ayırt edilemez hale gelmiştir. Bir kimse bu ilimlerden birini onların kitaplarında aradığında onu bulamaz. Beyzavi'nin Et-Tavali adlı eserinde ve ondan sonra gelen Acem alimlerinin bütün eserlerinde durum böyledir. Ancak bu yöntemle bazı ilim talebeleri mezhepler hakkında bilgi edinmek ve tartışma usullerini derinlemesine öğrenmek için meşgul olabilir. Çünkü bu eserlerde bu konular çokça yer almaktadır. Ancak selefin yöntemiyle kelam ilminin akidelere uygulanması sadece eski kelamcıların yöntemiyle olmuştur.
Bu yöntemin temeli El-İrşad kitabı ve onun yolunu takip eden eserlerdir. Felsefecilere reddiyeyi akideye dahil etmek isteyen kimse, Gazzali ve İmam İbnül Hatib'in kitaplarına başvurmalıdır. Her ne kadar bu eserlerde eski ıstılahlara muhalefet olsa da, meselelerin karışıklığı ve konuların belirsizliği, sonraki geç dönem alimlerinin kitaplarında görüldüğü kadar değildir. Bu felsefi çizgiye yönelik eleştiriler ve itirazlar, özellikle Eşari çevrenin içinden, özellikle de Mağribiler tarafından yapılmıştır. Bu eleştirilerin başında da Senusi ve başkaları gelir. Senusi, Eşari kelami dersini Razi'den öncesine döndürmeye çalıştı. Fakat bunda başarılı olamadı. Çünkü sonraki ve çağdaş Eşarilerin geneli açıkça ya da takliden Razi'nin felsefi yolunu beğenmektedir. Günümüzde Cehmiye meşrepli Eşarileri savunan bazı kimseler, Eşarilerin son dönemlerinden bazı zatların Razi'nin felsefesine ve yöntemine yönelttiği eleştirileri görünce, bu eleştirilerin sünni bir çıkış noktası olduğunu ya da bu konuşanın Eşari olmadığını zannediyor. Halbuki bu eleştirilerin başında gelen Senusi, Eşarilerin muteber saydığı de yaygın eserlerin müellifidir. Razi'nin yoluna ve sözlerine en çok eleştiri ve düzeltme getirenlerdendir. Buna rağmen onun eşariliği hususunda bir ihtilaf yoktur. Şunu da bilmek gerekir. Bütün eşariler, hatta kelamcılar genel olarak ya açık ya da zımni olarak felsefeyi kabul etmektedir. Asli ihtilaf ise bazı araştırma konuları, deliller ve bazı felsefi neticeler ve felsefenin belirli türlerindeki yan unsurlara dayanmaktadır. Yoksa Eşari okullarının tamamı kelami ispat yönteminde aynı çizgide birleşirler. Zahire mutlak olarak tam teslimiyet bulunmaz. İspat edecekleri zaman da bunu felsefi ve kelami kayıtlarla sınırlarlar. Bu kayıtların en büyüğü cisimliği ve onun gereklerini ve delaletlerini nefyetmektir. Bu felsefi safa Gazzali'nin içinden çıktığı bir dönemdir. Gazzali bunu işraki felsefi tasavvufla birleştirmiştir. Ayrıca Razi'ye çokça reddiyelerde bulunan Amidi de bu felsefi safhadandır. Dolayısıyla bu detaylı yönelimler ikiye ayrılır. İşraki tasavvufi felsefi yönelim, temsilcisi Gazzali'dir. Meşşai, Aristocu felsefi yönelim iki kısma ayrılır. Razi'nin temsil ettiği yönelim, Amidi'nin temsil ettiği yönelim.
Bu iki yönelim arasında karşılıklı eleştiriler ve reddiyeler vardır. Ancak her ikisi de batıni filozof İbn Sina'ya muhtaçtır. İbn Sina'nın felsefesiyle İbn Rüşd'ün felsefesi ve kelami eşari yaklaşım arasında müşterek olan husus bozuk tevildir. Ayrıca mecazı esas almak, yani Nas'ın zahiri yerine batıni ve dışsal anlamı kastetmektir. Bu nasların teşbih ifade ettiği, ister hakikaten ister vehmen teşbih kastedildiği söylensin, fark etmez. İhtilaf sadece bu bozuk tevilin ne kadar kullanılacağı ve nasıl değerlendirileceğindedir. Aksi takdirde bu bozuk tevilde ortak olunan asıl şey gerçekte tahriften başka bir şey değildir. Eşari mezhebine bağlı olanların çoğu bu kelamcı filozofların yolunu doğrudan takip etmez. Tefsir, hadis, kıraat gibi alanlarda ilimle meşgul olan muktedi eşarilerin çoğu ya kullabi aşamasında ya da mutezili aşamada kalır. Felsefi aşamaya geçen azdır. Bu sebeple bazıları felsefi aşamaya yönelik eleştiriler yönelttiğinde hakikati bilmeyenler bu kişileri eşari saymaz. Bu durum Nevevi, İbn Hacer ve benzerleri hakkında da geçerlidir. Eş'ari ve Maturidilerin temel itikatları ve Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin itikadı. Önceki fasılda Eş'ari mezhebinin tarihi serencamını üç temel tabaka üzerinden değerlendirmiştik. Bu üçlü tasnif özetle şunlardı. Kullabi Eş'ari tabakası. Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin ilk dönem çizgisi olup, Selefi kavramları kullansa da Kullabi kaideleri esas alır. Mutezili Eş'ari tabakası. Cüveyni ve benzeri alimlerin Mutezile'ye yaklaşan yöntemlerle batıl bir istidlal sistematiği geliştirdiği dönemdir. Felsefi Eş'ari tabaka. Gazali ve Razi gibi isimlerin felsefi usulleri merkeze alarak kelami anlayışı derinleştirdiği safhadır. Bu üçlü tasnif, mezhebin seyrini ve selef akaidinden nasıl uzaklaştığını açıkça ortaya koymaktadır. İşte bu yeni fasıl itibarıyla Allah Teala'nın yardımıyla Eş'ari ve Maturidi mezheplerinin temel itikatlarını özet şekilde beyan edeceğiz. Bu beyan ayrıntılı bir reddiye şeklinde olmayacak. Bilakis yalnızca bu mezhebin akaidinin esas aldığı bazı ana hapların kısa ve genel tanıtımıyla sınırlı kalacaktır. İnşallah bir sonraki fasılda da tafsilatlı bir şekilde bu konuyu delilleriyle ele alacağız. Ardından Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin şahsi inancı, onun Elibane ve benzeri eserlerinde beyan ettiği düşünceler, sözde dönüşünün gerçekte bir selef akaidine dönüş olup olmadığı meselesi ele alınacaktır.
Bu bağlamda şunları inceleyeceğiz. Elibane kitabı ve benzeri risalelerinde Eş'ari'nin neye inandığı, bu eserlerde yaptığı temvih, tahrif ve lafız oyunları. Selefin ve ehli ilmin Ebu'l-Hasan el-Eş'ari hakkındaki değerlendirmeleri, onun gerçek anlamda ehli sünnet akaidine dönmediği yönündeki açık beyanlar.